Merhabalar. HEPSIBURADA Tıkla Kazan kampanyası var. Uygulamaya giriyoruz. Bakın şu kısımda. Hemen tıkla kazan diyor. Buraya basmamız gerekiyor. Boş yok, herkes kazanıyor diyor. 5 ila 100 TL arasında hediye ya da 550 TL, 150 TL'lik alışverişe 25 TL gibi burada da görebiliyorsunuz. Ben direkt hemen tıkla kazan yapayım. Tıkla kazana basıyorum şimdi. 150 TL ve üzeri moda alışverişine 25 TL indirim. Bir saat içerisinde kullanmamız gerekiyor bu indirimleri.